Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minyo ile e, video çekiyoruz. Minyo şu an çok heyecanlı, zıplaya zıplaya hoplaya hoplaya oynuyor. Şöyle yatakta zıplıyor. <laughs> Minyo'ya bakın.
Ya kapıyı açar mısınız?
Ee, böyle arkadaşlar, ben evime yeni bir oda yaptırdım.
Evinize eşya almayı unutmuşsunuz galiba.
Onu size göstermeye gidiyorum aşağı. Bakın, merdiveni yeni indirdim. Minyo yukarıdan konuşuyor.
Aa, evde kendimi yiyor.
Arkadaşlar, merdiveni çok
Yazıyor.
Arkadaşlar, şöyle gösterdiğim gibi şöyle bir şey. Bu köylüler yine evden çıkmıyor. Daha akşam mı girdiniz? Arkadaşlar, akşam e, hepsini öldürdüm.
Ben hayatımda yapmalısın.
Çık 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 çık. Ay.
Burada ne var?
Dışarı.
Bak
Dışarı. Abicim dışarı. Aa. Çıkın dışarı ya.
eğitim.
Sıraya girdiler.
Oha, modemlerde bir sürü var.
Çık çık çık.
Ha.
Çok sinirliyim. Çık abicim.
Market arabası yapıyorsun.
Ya girme girme. Adamın göz göze içeri giriyorlar.
Hadi gidelim. Burada ne var?
Abicim ne yapıyorsun abi? Şöyle gitsene. Ya çıkın evimden. İki kişi girdiler.
Ya oğlum.
Arkadaşlar, ben yukarıdan kılıcımı almazsam ne yapayım?
Gel, gel şimdi gel, sen benimkine bak.
Kılıcımı alıyorum. Gidiyorum.
Gel.
Kılıcımı alıp geliyorum arkadaşlar. Bir de yeni geldiler ya. Evime çok meraklılar. Meraklı meraklı bakıyorlar. Arkadaşlar, şuraya da lavabomu yaptırdım.
Gel, gel, otoparkta var, görüyor musun otopark?
Ee, şöyle nerede benim kılıcım?
Şimdi gel gel.
İşte burada.
Oo.
Bekleyin lan siz.
Gel nerede? Bak burada.
Şöyle.
Görüyor musun?
Geliyorum lan. Siz kimsiniz oğlum?
Çocuk havuzu üç beş yaş.
Siz kimsiniz?
Burada ne yazıyor? Bebek Ona göre derecesi nerede?
Gidin lan. Birisi öldü. Çıkın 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 çıkın.
Ve bir de on beş görüyor musun?
Ya ne diyorsunuz ya? Şunu koltuğumu kırdım arkadaşlar.
Tamam. Üç on beş arası ona göre. Bak buradan yüksek zıplayış. Cesaretine göre buradan zıplayacaksın.
Bakın bana.
Hadi zıpla bakayım. Hop. Dur şimdi bakayım senin zıplayacağım. Atla bakayım.
Öldüremiyorum, öldüremiyorum. Öf. Bir daha gelsinler var ya, çok sinirlenirim.
Nasıl, güzel değil mi?
Oh, tamam, sinirliliğim gitti.
Lan nefes al Hasan. Çık çık kurtar kurtar.
Artık kılıcımı nereye koyayım? Şuraya koyayım.
Çık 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 çık. Ha.
Ya, çok
Ulan ya ölüyordun az daha.
Aa, köylü çık evimden.
Sana bir mangal yerimizi göstereyim.
Köylü çık çık çık.
Gel. Ben hayatımda böyle bir yer gördün mü?
Ya çıkın ya arkadaşlar, bu eve artık kilit alacağım ben. Mehmet abi arıyorum ve kilidi aratıyorum. Heh, oldu.
Oğlum çok iyi gidiyor. Bak.
Marketimi gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel korumalı yaptım.
Ya. Yo yukarı gel yukarı.
Artık bu köylüler giremeyecek.
Bak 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 şuraya bak.
Evde bir tanesi kalmış, bir tanesini de öldürürüm artık.
Bak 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 sen.
Tamam.
Bu sefer kılıcı ne yapacağım? Sen sana silahını vereceğim.
Çok yoruldum ya.
Gel gel daha da var.
Bileklerim ağrıdı. Şuraya da fazladan tuş ekledim arkadaşlar.
Senin mutfağımız var. Senin mutfak şimdi benim mutfağıma bak.
Belki kırılabilir.
Görüyor musun?
Bakın şöyle basıyorsunuz.
Gel. Burada gizli geçitimiz var burada.
Böyle açılıyor, giriyorsunuz.
Görüyor musun?
Şimdi ben gidip marketime bakacağım. Şurada küçük yumurcağımız var.
Tamam, gizli kapı. Buradan kaçabiliyorsun. Bak buradan böyle.
Küçük yumurcak.
Sonsuzluk ötesine.
Şöyle marketime gidiyorum. Geldim içeri arkadaşlar. Şöyle bakın. Yine her zamanki gibi Bir sürü geliyorlar. Abicim siz kaç kişisiniz? Evet, ne istemiştin abicim?
Aa,
Duyamıyorum, ne? Ne istemiştiniz? Abicim bana bakar mısın ya? Çok şey dedi artık abicim. Ee, şu an e, git.
gidiyorum ben.
Ee, ne istemiştin? Başka bir şey iste.
E, biliyor musun?
Ne?
Söyleyeceğim.
Ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle. <laughs> Ben de.
Ya.
Çok bir şey isteyeceğim. Söyle. Söyle.
Söyle.
Ben ne istiyorum biliyor musun?
Ne?
Silah.
Silah satılmıyor.
İnsan gerekeceğim.
Git abicim ya. Git.
İnsan gerekeceğim. Silah var ya.
Mehmet abinin evine baskın yapacak ya. Abicim sen ne istemiştin?
Ben, ben,
Söyle.
ben de
Ya bunlar selam yapacak.
yatak ve ve kılıç ve ışık ve süt ve kedi ve ve selam ve ve market.
Yatak. Kedi satılmıyor yalnız. Kedi başka bir yerden. Anlamıyorum abicim git ya. Sen de git. Tamam. Sen ne istemiştin abicim?
Bilgisayar.
Ne?
Bilgisayar.
Ne?
Bilgisayar.
Bilgisayar. Hayır satılmıyor. Ya git ya.
Neden satılmıyor?
Hiçbir şey.
Sen polisi alacağım bekle.
Allah Allah. Tamam arkadaşlar. Bunlar beni çok sinirlendiriyor ya. Gidelim şöyle evimize. Gece oldu zaten. Aa, ben burayı kapatmadım değil mi? Neyse.
Yani ben niye?
Akşam olduğuna göre artık arkadaşlar evimize gidebiliriz. Evim nerede benim? Evim nerede? Neredeydi benim evim? Eyvah, yanlış yola çarptık. Bak şuradaydı ya. Ama bu kedi nereden çıktı? Ne kadar tatlı ya bu. Arkadaşlar bu kedi çok tatlıymış. Minyo da eskiden çok tatlıydı. Kedicik sen nereye geliyorsun benimle? Kedi de beni sevdi ya. Şöyle ben biraz pastamdan yiyeyim arkadaşlar. Hemen şöyle yiyelim.
Ben de
Çok güzel. Hmm.
Arkadaşlar
Arkadaşlar çok güzel. Bir daha istiyorum ya. Minyo da izin vermiyor pek yememe ama normalde arkadaşlar pastalar bana zararlı. Hastayım ama gerçekte değil, oyunda. Pastalar bana zararlı. Minyo görmeden birkaç tane yedim. Sakın söylemeyin. Bir duş alayım da çıkayım. Lavaboyu göstermiyorum size. Ben şöyle gördüğünüz gibi çok beyaz. Rıssız bir şey. Şöyle eh, bakmayın arkadaşlar.
Bir tane
Eh, oldu. Şöyle sifonu da çekeyim. Heh, oldu.
Sen evi yanlış yapıyorsun diye ben yanlış
Şöyle eh, ne oluyor ya? Eh, heh, gel oldu.
küçük öğrenci.
Birazcık duş alayım.
Lüp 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 lüp.
Kapı arkadaşlar ya.
Yukarı çıkıyorum.
Niye?
Boğulacağım.
Bence güzel oldu.
Oldu. Şöyle biraz. Çok güzel arkadaşlar, yukarı çıkıyorum böyle.
Yalnız buranın üstü açılmadı arkadaşlar. Yağmur yağsa aslında.
Çok güzel.
Bakalım.
Birazcık yüzümü yıkayayım şurada. Hı, tamam, çıkabilirim arkadaşlar şöyle.
Tamam. Güzel bir köyümüz oldu. Şimdi buraya bizim abimiz güzel olacak.
Ünlü beni bekler arkadaşlar. Şöyle hızlıca koşarak gidelim.
Tabii bunu kopyalayıp yapabiliriz.
Şöyle çıkalım.
Şöyle. Efendim Hasan?
Mini'yi orada hapsettim arkadaşlar, çıkamasın diye.
Bir tane.
Şöyle açayım şimdi. Minyu gezebilirsin, ben yatayım birazcık.
Ha, ne yapıyor? Neredesin?
Hmm.
Tamam, kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, bu da böyle güzel bir video oldu.
Anneciğim. Ön bitireceğiz, tamam mı?
Yarın video atabilirim.
Güzel.
Ee, böyle çok güzel bir video oldu. Burada bitirmek zorundayım. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Minyu bay bay de.
Dönüşeceğim. Hasta var tamam mı?
Minyu.
Devamını çekmek için beş milyon abone.